Selam aleyküm.
Selam. Şu salmalar benim diyor ya.
Lan niye bilmeyeceksin lan kulaksız muhtar? Ben buralı değil miyim? Monşer miyim la ben? <laughs>
Şevket, kim la bu?
Aşur bu, Pilli Aşur. Sofan Ahmet Ağa'nın oğlu. İstanbul'da büyük müteahhit olmuş deyalı la.
Bu mu la?
Ee, şey, e, şantiyenin arabasını aldım da geldim. Kendi arabamı koy yollarında heder etmeyin dedim.
Şevket, ne diyor la bu?
La siz misafiri böyle mi karşılıyorsunuz lan? Çayınız kahveniz yok mu sizin he?
Ya buyurun buyurun hocam buyurun ya.
<laughs> Oo, Pilli dayımın oğlu nasılsın lan?
Halamın oğlu ya, hoş geldin ya.
Hoş bulduk lan, nasılsın? Otur otur gel oturayım oturayım.
Otur.
Ah! Lan ne kadar da özlemişsin hepinizi ben be.
Ya.